Selamünaleyküm. Oğuzhan Nesli, büyüklerim, arkadaşlarım, kardeşlerim. İnşallah herkes iyidir. Ben de ormana çıktım. İki saat yürüyeyim diye Yunus'umu yanıma aldım. Gördüğünüz gibi e, Yunus'u da tamamen sardım böyle. Biraz yanına getireyim. Evet. Şurada e, hava şu an bence bir Hollanda'da dokuz on civarında e, sıcaklık. Gördüğünüz gibi Yunus'u da iki battaniye sermişim. Kendim de kalın giyinmişim. E, üşümeyelim diye. Ama bir saat sonra e, ne olacak? Bir saat yürüyüş yapacağım. Ondan sonra eve gideceğim. Evde elhamdülillah hani hepimiz gibi benim de bir evim var. Hani yemek var, çay var. Ee, bir güzel televizyonu açacağım. Gel keyfim, gel oturacağım. Ama gitmeden önce e, bir meseleyi sizlerle paylaşmak istedim. E, vicdani bir meseleyi şurada bir e, dökmek istedim. E, umarım inşallah e, güzel olmasına, faydalı olmasına niyet ediyorum. Gitmeden önce şöyle dedim. Mengli sen biraz sonra evine gideceksin. Şu an üşüyorum diye giymişsin üst üste. Çocuğu da giydirmişsin. <clears throat> Şimdi gözlerini kapat dedim. Derin bir nefes al ve Allah rızası için elini şu vicdanına, kalbine koy. Ve Afganistan'daki o çadırın içinde, buzun içinde küçük çocukların, bebelerin yemeksiz, evsiz, sıcaklıksız, hiçbir şeysiz yaşadığını bir düşün. Yani şimdi bu adalet mi? Sen ne demiştin? Ben Türk'üm. Ben Oğuzhan nesliyim. Bir burada bir şey olduğu zaman Avrupa'da bayrağımı alıp çıkıyorsun. Ben Türk'üm, ben Türk'üm. Ama öbür taraftan ne yapıyorsun? Bir de diyorsun ki eyvah, koronadan dolayı alışveriş yapamıyorum. Eyvah, yılbaşında bir yere gidemiyorum. Derdin çok Mengli. Ama bir de Afganistan'daki insanları düşün. Şurada, şu ormanın içinde, şu an Yüce Allah şahit tutarak söylüyorum ki, inanın ki biz gerçekten de kendi aslımıza, neslimize sahip çıkan bir halk olmadık maalesef.
Oğuzhan Nesli diyoruz. Bayrağımızı alıp çıkıyoruz. Türk dünyası diyoruz. Ama bizim çocuklarımız, bizim insanlarımız, bizim soydaşlarımız karın içinde yatıyor şu an. Karlarla yatıyor. Yani bunun bir, bir, bir açıklaması yok. Bunun bir, bir, bir nasıl diyeyim, ben bunu anlatamam ki. Sadece aç değil. Hiçbir şeysi yok ve evinde, evi de yok. Yeri kazmışlar. Paylaştığım videoda görmüşsünüzdür. Yeri kazmışlar, yerin altında yatıyorlar. Çukur kazmışlar, resmen ölmeden ailece mezarda yatıyorlar. <clears throat> Küçük küçük bebek bunlar. Bir de sayfamda eğer mesnevi yapan arkadaşlar varsa, Konya'dan arkadaşlarım varsa, Hazreti Mevlana biliyorsunuz Balh-ı Şerif Afganistan doğumludur. Ben de Afganistan Balh-ı Şerif doğumluyum. Mevlana köylüsüyüm. E, Mevlana'nın kaldığı yerde Konya'dır. Bu mesneviyi hani yükseltip hani mesneviden çok ders alan, hoşgörü yapan, yani dünyaca böyle hani e, dernekler kurulan insanlar mesneviden, üniversitelerde ders verilen mesnevi Hazreti Mevlana'nın torunları şu an karın altında yatıyor. Ve hepinize sesleniyorum. İçinde kendime de sesleniyorum. Vicdanıma da sesleniyorum. Gelin Allah rızası için. Yani bu, bu, bu kardeşlerimize, soydaşlarımıza sahip çıkalım. Bunlar için bir şeyler yapalım. Facebook'a girip sadece like, ay Allah yardımcısı olsun demeyelim. beş euro mu beş lira mı fark etmiyor. Ne verebiliyorsak verelim. Toplayıp toplayıp yine bir tane soba alabiliriz. Toplayıp toplayıp bir e, haftada bir kere sıcak yemek gönderebiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bugün günlerden pazar. Yani lütfen bir kere düşünün. Zaten koronadan dolayı hepimiz eve tıkanmışız. Yani bir sürü masraflardan aslında şu an tasarruf edindik. Gelen giden alışveriş şu bu bayağı bir şeylerimiz düştü. Yani elimizde hepimizin, hiç kimse demesin ay benim param olsaydı da gönderirdim değil. Şu yürek göndersin, yürek. Yani onu hani yok demek değil. Sen yok deme. Yok dediğin zaman Allah da sana yok ediyor onları. Sen verdikçe veriyor. Sen ver ki versin. Başka bunun başka bir şey yok bunun yani. Veren Allah veriyor. Vermeyene niye versin? Yani ben size birine bir şey verdiğim zaman karşılığında bana bir hediye veriyorsunuz. Cenab-ı Hak da öyle. Yani sadece para olarak değil, sağlık olarak veriyor, mutluluk olarak veriyor. İlişkide güzellik olarak veriyor. Çocuk çoluğuna veriyor. Allah için verdiğin şey hiçbir zaman hiçbir yerde kalmıyor. Ki Afganistan'dakileri akraba soydaşız ama tanımıyoruz. Tanımadığın insanlara bir şey verdiğin zaman koşulsuz, şartsız vermiş oluyorsun. Koşulsuz, şartsız verdiğin şey zaten direkt nereye gidiyor? Cenab-ı Hakk'ın kendi eline gidiyor.
Ve bu bize milyon olarak sağlık, sağlık, para, her şey iki dünyamız için geri geliyor. Zaten para kendinize geri geliyor. Çok kusura bakmayın, e, e, nasıl diyeyim, hani benden bunu herkes bilen çok vardır ama yine de bir kere kendimce yani acizane hatırlatıyorum. Hani Allah rızası için orada yüz elli hanelik bir, bir soydaşımız karın altında kalmış ve buna yardımcı olmaya çalışalım inşallah. <clears throat> Eğer nasıl yardımcı olalım diyen sorusu olan varsa, ki öyle sorular bana çok geldi. Ee, şu anda e, hesap numarası olarak ben kendi e, şey hesap şahsi hesap numaramı kullanıyorum. Belçika'dan yardım eden arkadaşlara da e, değerli eşim Abbas Bey'in e, şey hesap numarasını kullanıyorum. Çünkü onun hesap numaraları Belçika, benimki Hollanda ve Türkiye'den de e, hesap numara varsa onu da iletebilirim. E, şimdilik böyle idare ediyoruz. Parayı toplayıp bir şekilde gönderiyoruz. Ve şu anda dedik ki en azından şimdi bir her bir eve bir tane şu gazlı sobalardan alalım. E, bunların fiyatı yetmiş e, euro diyeyim ben size. Çünkü buradan gönderme masrafları da biraz şey oluyor. yetmiş euroda bir, bir tane gaz e, soba alabiliyorsun. E, onu da yani e, ev başı bir tane verdik mi yüz elli tane. Elhamdülillah dünden beri e, otuz beş kırk tane zaten topladım elhamdülillah. Yani bunları toplayıp bunlara soba alma niyetim var şu anda. Ama birisi dese ki ben bir tane onlara paylaştığım Facebook'ta resim var, Euro evden bir tane yapmak istiyorum dese, onun da fiyatı projemizde bin beş yüz dolardır. O zaman sen bir eve, bir kişiye ev sahibi, ev sahibi yap, yapmış oluyorsun oradaki e, şey soydaşlarımıza. Peki bunlar e, soru soran var. Bunlar nasıl oraya geldi? Neden evleri yok diye. Onu da açıklamak istiyorum. Amerika biliyorsunuz Taliban'a yardım ediyor. Afganistan'ı boşaltmaya çalışıyorlar. Oradan geliyorlar. Bu bizim soydaşlarımızın tarafında emniyet daha az olduğu için devlet hani ikinci vatandaş olarak bizim soydaşlarımızı, Türkleri, yani Türk asıllara baktığı için maalesef daha çok onların köylerine bombalayabiliyorlar. Onları köyünden kovalayıp çıkarıyorlar. Bu sefer gidiyorlar başka bir köyün e, çölünde e, olabildiği kadar toplu bir şekilde çadır kurup yaşamaya çalışıyorlar. Yani olay bu. Yani inşallah e, ben ne Amerika'ya ne Rusya'ya hiçbirisine beddua etmeyeceğim. Çünkü Allah-u Teala'nın adil ismine sığınarak onun adaletini bırakıyorum. E, yani gün gelecek bunlar e, yani hiç kimsenin ahı hiç kimsede kalmayacak. Ama biz şu an e, sonuca değil amaca bakmamız lazım. Bu, bu soydaşlarımıza e, elinden tutmamız lazım.
Peki e, soranlar var, e, özelden bu parayı gönderiyorsunuz Afganistan'a, onlara ulaştığını nasıl e, tespit ediyorsunuz diye. iki bin on ikide ben Afganistan'da bir e, dernek kurdum kendim. Orada ismi Nur Muhammed Kuyaş. E, bu gencimiz sekiz dilde su gibi konuşuyor. Üniversite mezunu, Alman şirketinde de kendisinin e, account muhasebeci olarak e, bir e, full time bir işi var. Onun yanı sıra da e, orada bir yirmi genç gönüllülerle birlikte e, bu işi, bu dernek işini çok güzel bir şekilde iki bin on ikiden beri götürüyor. Yani oradaki dernek kendi derneğim, yani kendi derneğimiz. E, bu derneğimizin üzerinden tamamen Afganistan'da resmi bir dernektir. Tüm e, kim bir kuruş dahi gönderiyorsa fatura isteyene fatura veriyoruz. Eğer şirket olan e, fatura istiyorsa vergi için onu da veriyoruz. Eğer e, yine de gönderen kişilerin genelde aslında o parayı bile yazığım geliyor bazen, e, yani masrafı oluyor. Afiş yaptırıyoruz. Afişin, e, afiş parasını demek istiyorum. Afişin altına o para gönderen kişilerin isimlerini, soyadlarını yazıyoruz ve o çadırların orada onu sunuyoruz. Ve e, onun haricinde de video çekiyoruz. Maalesef buralarda internet çekmiyor. İnternet çekmediğinden dolayı da video çekiliyor. Afganistan'da internet çok e, iyi çalışmadığından dolayı bir gün ya iki gün sonra o videoları da para veren kişinin kendisine gönderiyoruz. Ya da oradaki e, ailelerin birine, e, diyelim birisinin evinde e, şu andaki hele bu koronadan dolayı e, cenazelere kimse gidemiyor, hatim duaları edilmiyor, sadakalar yapılmıyor. Bu kişiler, bu arkadaşlar, böyle arkadaşlarımız da çok sağ olsunlar, parayı bana gönderiyorlar. Ben de Afganistan'daki derneğimize gönderiyorum. Onlar da hemen orada koyun mu kesilecek, yemek e, pişirilip o kamplara mı götürülecek? Hemen hazırlıyorlar. O merhumun adına da duası yapılıyor ve oraya götürüp veriliyor. Bu e, şeyimiz, alternatifimiz ya da bu etkinliğimiz de var. Haberiniz olsun. E, çünkü hani koronadan dolayı hiç kimse şu anda çok bir şeyler, e, hatim duaları toplu şekilde mevlütler okunmadığından biz de bu şekilde yine o merhumun e, şeyine, ruhuna e, yapılan sadakaları daha güzel, daha güzel yerine gitmiş oluyor. Duaları, hatimleri okunmuş oluyor. O kişinin, e, merhumun ruhuna gitmiş oluyor. Bunu da buradan belirteyim. Ee, başka sorusu olan varsa da yine sorabilir, e, özelden sorabilir, telefonumu arayıp sorabilir. E, lütfen ve lütfen Allah rızası için e, bu canlı yayını dinleyin. E, şu anda bile elim biraz üşüdü çünkü hava biraz soğuk. Ama e, bu soğurken e, oradaki elleri düşünüyorum. Oradaki ellerin o durumda e, nasıl yaşadığını düşünüyorum. Düşünemiyorsun. Banyo yok, tuvalet yok, e, yemek yok, ev yok ya. Yani her birinde de dört beş çocuk var. Yani Böyle bir şeye göz kapatıp da buradan bakıp oturmak, burada ne güzel yaşamak, yani insanın gerçekten de ağırına gidiyor. İşte başka ne diyeceğim de e, bilmiyorum. Hepinizden güzel haberler bekliyorum. Bu arada eğer Erhan abim e, Türkiye'den beni seyrediyorsa e, ona nasıl diyeyim, yani her zamanın bir evliyaları olur derler ya işte. Bu, bu zamanın evliyaları da Orhan abimdir. Erhan abimdir pardon. Erhan abim e, sağ olsun e, Türkiye'deki bütün ülkü, e, ülküdaş abilerimizi ayağa kaldırdı ve çok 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 sağ olsun. Onun teşekkürünü dilimle yapamam. Yüce Allah onlara iki dünyasını abad eylesin. E, on tane kadar en az e, su kuyular açtılar. E, okul açtılar. Yani ellerini, bütün yüreğini, her şeylerini şu anda Afganistan'daki soydaşlarımıza e, doğru yönlendirdiler. E, onun gibi Yaşar Kılıç abimize, e, Metin, Doktor Metin Kılıç abimize, onun gibi e, orada adını bilmediğim yardım eden e, Türkiye'deki tüm e, soydaşlarımıza, büyüklerimize, abilerimize de e, bir Afganistanlı olarak, bir Afganistanlı e, Türk olarak, bir Mevlana'nın diyarından olan e, bir bacınız, bir kardeşiniz olarak e, çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hazreti Mevlana'nın on sekiz Beyt-i Mesnevisinde de diyor ya, Bişnev az may çun hikayet meykunet, az cüdayi ha şikayet meykunet diyor. Benim şikayetim bu e, Türk dünyasının birbirinin elinden tutmaması. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi. Şikayetim ayrılıktandır diyor Hazreti Mevlana. İşte bu ayrılıkları birleştirmek, kültürde olsun, kötü günde olsun, iyi günde olsun, Türk dünyası birbirinin elinden tutmalı, her zaman tutmalı. Eli bir, canı bir, kalbi bir, yüreği bir olmalı. O zaman göreceksiniz ki ne Avrupa'ya, ne Amerika'ya ihtiyacımız kalmayacak. Neden bir Türk dünyası, neden bir Avrupa gibi, Amerika gibi, neden biz birleşemiyoruz? Lütfen bu korona günlerinde daha çok evde düşünme zamanınız var. Bu konulara birazcık olsun yani e, düşünmeye başlayın. Çünkü e, gayrimüslim başka bir e, devlette yaşıyoruz. Gelecek neslimizi burada koruma amaçlı. Onlara her zaman örnek olmalıyız. Yani başka ne diyebilirim ki? Yani Allahu Teala e, hepimizden, hepinizden razı olsun. Bütün e, Türk dünyasındaki Altı bayrağı olan, beş de topluluk olan tüm Türk dünyasını Rabbim korusun. Uygur devlet, Çin'in zulmünde ağlayan Uygurlarımızı, Suriye'deki Türkmenlerimizi, Kerkük'teki Türkmenlerimizi, hepsini Yüce Allah korusun. Dağ başında Mehmetçikler P K K'ya karşı savaşan şu karın içinde o Mehmetçikleri Rabbim Yüce Allah korusun. Bütün dünyasını Rabbim Allah hepimizi korusun. Bütün Türk dünyasını korusun. Bütün insanlığı korusun. Allahu Teala bütün Türk dünyasının insanlarını tüm insanlığa hoşgörüde, güzellikte, barışta örnek kılsın inşallah. Hepinize tekrar selamünaleyküm diyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Yunuscan da bir şekilde uyuyor.